Ancak tövbe eden, iman eden ve salih amel işleyen müstesna. İşte Allah onların kötülüklerini güzelliklere çevirir. Çünkü Allah gafurdur, rahimdir. Her türlü günahı mağfiret eden, isimlerinde ve fiillerinde her zaman rahmeti tecelli edendir. Zaten kim tövbe eder ve salih bir amel işlerse, şüphesiz o, tövbesi kabul edilmiş olarak Allah'a döner. Ayrıca onlar, yalana şahitlik edip onu dinlemezler, boş sözlerle karşılaştıklarındaysa vakarla oradan geçip giderler. Yine kendilerine Rablerinin ayetleri hatırlatıldığı zaman onlara karşı kör ve sağır davranmazlar. Onlar, Rabbimiz, bize eşlerimizden ve neslimizden göz aydınlığı olacak çocuklar lütfeyle ve bizi muttakilere, kulluk sorumluluğunu bilip yerine getirmeye çalışanlara imam kıl derler. İşte onlar, sıkıntılara sabretmelerine karşılık ahirette köşklerle mükafatlandırılırlar ve orada selam ve hürmetle karşılanırlar.